Şaka bir yana, bu dediğin şey, başarı dediğin şey maalesef özellikle bu ülkede tamamıyla paraya odaklıdır. Yani iyi okula git, iyi liseye git, iyi üniversiteye gir, iyi yerde işe gir, çok para kazan, evin olsun, bir evin daha olsun, araban olsun, işte altı kırmızılı ayakkabın olsun, kaka rengi çantan olsun, bilmem ne olsun, oyun o. Ne kadar şeye sahipsen, sahip oldukların üstünden de başarılı olarak addediliyorsun. Sen de kendini onun üstünden başarılı görüyorsun. Çok da haksız değilsin çünkü sigortanın az olduğu, işte paran olmadığı takdirde temel ihtiyaçlarına dahi ulaşmakta zorluk çekebildiğin bir ülkede buna bir miktar saygı göstermekle beraber başarının sadece sahip olanlarla tanımlanmasının kadar enayice bir şey olamaz. Ne oldu? Pandemide gördük işte. Hepimizin Ferrari'si, Bugatti'si garajlarda kaldı. Tamam mı? Hiç yandık hiçbirimiz 50 bin dolarlık Rolex, Zart, Zurt ve Daytona ve bilmem nelerimizi kolumuza takamadık. Ne yaptık? Kapı aralığında amuda kalktık. Ekmek yaptık, yoğurt yaptık. Demek ki neye sahip olursan ol bir halta yaramadı. İnsan belki de pandeminin en büyük yararı insanların kendi kendileriyle kalması, evleriyle yaşadığı ortamla kaldıklarında aslında hiçbir hobilerinin olmadığı, kendilerini besleyen hiçbir altlarının olmadığı, sadece satın alabildikleri ve parayla yapabildikleriyle başarılı olduklarını düşündükleri enayi bir değer sisteminden aslına bakarlarsa kendilerine yatırım yaparak çok daha eğlenceli olabilecek hobilerinin olduğu, hele hele işten güçten düşüp de etrafında sıkça görüştüğü insanların da devre dışı kalmasıyla beraber tek başına kaldıkça kendi kendisiyle keyif alacağı bir şeyin içinde olabilmeyi pek çok insan henüz bilmiyor. Başarı belki de öyle çok merak edip de her an bakılabilecek şeylerin maksimizasyonu olabilir. Ben kendime öyle aldım.